Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bu görmüş olduğunuz popcorn örgü modelini nasıl yaptım sizlere anlatmak istiyorum. Ee, bu modelimizden çok güzel hırka, yelek, kazak, boyunluk, şal ne istiyorsak yapabiliriz. Ee, modelimizin yapılışı çok kolay. Gördüğünüz gibi ilk önce göstermek istiyorum. Modelimizden ne istiyorsak yapabiliriz. Şimdi bu örgü modelimizi nasıl yaptım sizlere anlatmak istiyorum. İp olarak pamuk merserize iplik seçtim. Tığ numaramız iki buçuk. Şimdi ilk önce ilmeğimizi atıyorum ve ne kadar istiyorsak o kadar zincirimizi çekiyoruz. Örgümüz ne kadar olacaksa. Bu kadar zincirimizi çektim. <clears throat> Şimdi buradaki ilk halkamıza batıyorum. Bir tane sık iğne örüyorum. bir, iki, üç. üç defa zincirimizi çekiyorum. Bir sıra atlıyorum. İkinci sıramıza batıyorum. Tekrar bir, iki, üç. üç defa zincirimizi çekiyorum. bir, iki, ikinci halkamıza batıyorum. bir, iki, üç. Üçüncü üç defa zincirimizi çekiyorum. bir, iki, ikinci halkamıza batıyorum. Ve bu şekilde halkalarımız oluyor. bir, iki, üç, üç defa zincirimizi çekiyorum. bir, iki, ikinci halkamıza batıyorum. Ve bu şekilde buraya kadar devam ediyorum. üç defa zincirimizi çektim. bir, iki, ikinci halkamıza batıyorum. Son halkamızı da bu şekilde yapmış oluyorum. Gördüğünüz gibi örgümüze bu şekilde başlıyoruz. Şimdi bir, iki, üç, dört, dört defa zincirimizi çekiyorum. Döndürüyorum. Doluyorum. Buraya üç defa zincir çekmiştik. Tam ortaya Tam ortaya batıyorum. Gördüğünüz gibi tam ortaya battım. Şimdi bu aynı halkamıza beş defa ikili trabzan örüyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Gördüğünüz gibi aynı halkamıza beş defa ikili trabzanımızı ördükten sonra ilmeğimizi çıkartıyorum. Buradaki boşluğumuza bu şekilde batıyorum. Arkadan alıyorum ilmeğimizi. Birleştiriyorum. Bir tane zincir atıyorum. Ve daha sonra buradaki boşluğumuza bu şekilde batıyorum ve birleştiriyorum. Şimdi bir, iki, iki defa zincirimizi çektim. Doluyorum. Tam buraya ortaya tekrar batıyorum. Burada yapmış olduğum işlemin aynısını burada da yapıyorum ve beş defa ikili trabzan örüyorum. iki, üç, dört ve beş. beş defa ikili trabzanımızı ördüm. İlmeğimizi çıkartıyorum. Tekrar buradaki boşluğumuza batıyorum ve birleştiriyorum. Bir tane zincir atıyorum. Tekrar buradaki boşluğumuza, yandaki boşluğumuza batarak birleştiriyorum. Gördüğünüz gibi örgümüz oluşmaya başladı. Şimdi tekrar bir, iki, iki defa zincirimizi çekiyorum. Burada üç defa zincir çekmiştik. Tam ortaya batıyorum. bir, iki, üç dört ve beş. beş defa ikili trabzanımızı ördük. Aynı halkamıza ilmeğimizi çıkartıyorum. Buradaki boşluğumuza batıyorum ve bu şekilde birleştiriyorum. Bir tane zincir atıyorum. Tekrar yandaki halkamıza batarak birleştiriyorum. Gördüğünüz gibi modelimiz oluşmaya başladı. Şimdi tekrar son kez göstermek istiyorum. İki defa zincirimizi çekiyorum. Buradaki halkamıza tam ortaya tam ortaya batıyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. beş defa ikili trabzanımızı örüyorum. İlmeğimizi çıkartıyorum. Buradaki boşluğumuza batarak birleştiriyorum. Ve bu şekilde modelimiz oluşuyor. Bir tane zincir atıyorum. Birleştiriyorum. Ve bu şekilde aynı işlemi yaparak buraya kadar devam ediyorum. Gördüğünüz gibi buraya kadar geldim. Şimdi iki defa zincirimizi çektim. Doluyorum. Ve buradaki halkamıza tam ortaya tekrar batıyorum. beş defa ikili trabzan örüyorum. üç, dört ve beş <clears throat> birleştiriyorum. Şimdi burada bir tane zincir atıyorum. Doluyorum. Ve buradan buradan birleştiriyorum.
<clears throat> Şimdi bir tane zincir atıyorum, döndürüyorum. Buradaki köşemizde bir tane zincir attıktan sonra aynı buradaki köşemize batıyorum ve bir tane sık iğne yapıyorum. Şimdi bir, iki, üç, üç defa zincirimizi çektim. Buradaki halkamıza değil, buradakine, buraya batıyorum ve birleştiriyorum. Tekrar bir, iki, üç, üç defa zincirimizi çektim. Şimdi yandaki bütün halkalara bu şekilde batarak birleştiriyorum. bir, iki, üç, üç defa zincir. Buradaki yandaki halkamıza batıyorum hemen. Birleştiriyorum. bir, iki, üç. üç defa zincir çekiyorum. Daha sonra buradaki buradaki halkalarımıza batarak birleştiriyorum. bir, iki, üç. Tekrar yandaki halkamıza batıyorum. Gördüğünüz gibi üç defa zincir çektikten sonra buradaki halkalarımıza batarak birleştiriyorum ve buraya kadar devam ediyorum. Şimdi son köşemize geldik. üç defa zincirimizi çekiyorum. bir, iki, üç. Son köşemize buraya bu şekilde batıyorum ve birleştiriyorum. Şimdi <clears throat> şimdi dört defa zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört. Döndürüyorum. Buradaki halkamıza batıyorum. Bu şekilde birleştiriyorum. bir, iki, iki defa zincirimizi çekiyorum. Şimdi bu örgü modelimizi yapacağım buraya. Şimdi buraya tekrar bu popcorn çiçeklerimizi yapacağım. Tam ortaya batıyorum.
Aynı halkamıza beş defa ikili trabzan örüyorum. üç, dört ve beş. İlmeğimizi çıkartıyorum ve bu şekilde birleştiriyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Yandaki halkamıza batıyorum ve birleştiriyorum. Şimdi tekrar bir, iki, iki defa zincirimizi çekiyorum. Yandaki halkamıza batıyorum tam ortaya ve beş defa ikili trabzan örüyorum. iki, üç, dört ve beş. İlmeğimizi çıkartıyorum. Buradaki boşluğumuza batıyorum ve birleştiriyorum. Gördüğünüz gibi popcorn çiçeklerimiz ikinci sıramızda oluşmaya başladı. Şimdi tekrar aynı işlemi yapıyorum. Bir tane zincir çekiyorum, birleştiriyorum. bir, iki, iki defa zincirimizi çekiyorum. Tam buraya ortaya batıyorum ve beş defa ikili trabzan örüyorum. iki, üç, dört ve beş. İlmeğimizi çıkartıyorum ve boşluğumuzdan birleştiriyorum. Bir tane zincir atıyorum. Tekrar yandaki halkamıza batıyorum. Birleştiriyorum. Ve gördüğünüz gibi popcorn çiçeklerimiz oluşuyor ve burada buradaki yapmış olduğumuz işlemin aynısını yaparak buraya kadar devam ediyorum.
Gördüğünüz gibi modelimiz oluşuyor. Şimdi birleştirdim. Bir tane zincirimizi atıyorum. Bu köşemizde buraya batıyorum. Birleştiriyorum. Bir tane zincir atıyorum. Köşemizde doluyorum. Buraya bir tane zincir çekip birleştirmiştik. Bu köşemize batıyorum. Ve bir tane ve bir tane ikili trabzan örüyorum. Şimdi bir tane zincir atıyorum. Köşemize batıyorum. bir, iki, üç, üç defa zincir çekiyorum. Buradaki halkamıza batıyorum ve birleştiriyorum. Tekrar bir, iki, üç, üç defa zincirimizi çekiyorum. Tekrar yandaki halkamıza batıyorum ve birleştiriyorum. Tekrar bir, iki, üç, üç defa zincirimizi çekiyorum. Tekrar yandaki halkamıza batıyorum ve birleştiriyorum. Tekrar üç defa zincir çekiyorum. bir, iki, üç ve yandaki halkamıza batıyorum ve birleştiriyorum. üç defa zincir çekiyorum. Daha sonra birleştiriyorum halkamızdan. Tekrar aynı şekilde ve bu şekilde buraya kadar devam ediyorum. Gördüğünüz gibi tekrar son sıramıza geldik. bir, iki, üç. üç defa zincirimizi attıktan sonra köşemize buraya batarak birleştiriyorum. Şimdi burada bir, iki, üç, dört, dört defa zincirimizi çekiyorum. Doluyorum. Buradaki halkamıza tam ortaya batıyorum. Halkamıza beş defa ikili trabzan örüyorum. iki, üç, dört ve beş.
İlmeğimizi çıkartıyorum ve buradan birleştiriyorum. Bir tane zincir atıyorum. Tekrar yandaki halkamıza batarak birleştiriyorum. bir, iki. iki defa zincirimizi çekiyorum. Aynı şekilde ortaya batıyorum. beş defa ikili trabzan örüyorum. iki, üç, dört ve beş. beş defa ikili trabzanımızı ördükten sonra buradan birleştiriyorum. Gördüğünüz gibi çiçeklerimiz oluşuyor. Bir tane zincir atıyorum. Buradaki halkamıza batarak birleştiriyorum. bir, iki. iki defa zincir çekiyorum. Buradaki halkamıza tam ortaya batıyorum. Ve beş defa ikili trabzan örüyorum. iki, üç, dört ve beş. Buradaki halkamıza batıyorum ve birleştiriyorum. Gördüğünüz gibi popcorn çiçeklerimiz oluşuyor. Ee, popcorn çiçeklerimiz üst üste gelmiyor. Her seferinde tam bu şekilde aralara geliyor. Gördüğünüz gibi üst üste gelmiyor. Ve bu şekilde aynı işlemi yaparak buraya kadar devam ediyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Aynı şekilde birleştiriyorum. Aynı şekilde birleştiriyorum ve buradaki yapmış olduğum işlemin aynısını yaparak buraya kadar devam ediyorum. Şimdi tekrar köşemize geldik. İki defa zincirimizi çektim. Ve buraya tam ortaya batıyorum.
Aynı halkamıza beş defa ikili trabzan örüyorum. iki, üç, dört ve beş. Buradan birleştiriyorum. Bir tane zincir atıyorum. Şimdi tekrar buradan birleştiriyorum. Köşemizde bir tane zincir atıyorum. Bu her zaman bu köşemizde bir tane zincir çekiyorum. Bir tane ikili trabzan yaparak köşemizi birleştiriyorum. Daha sonra bir tane zincir çekiyorum. Döndürüyorum. Buradaki köşemize batıyorum. Bir tane sık iğne örüyorum. Şimdi bir, iki, üç, üç defa zincirimizi çekiyorum. Buraya değil, buradaki ikinci halkamıza batıyorum. Gördüğünüz gibi. Şimdi tekrar bir, iki, üç, üç defa zincirimizi çekiyorum. Yandaki halkamıza batıyorum. bir, iki, üç, üç defa zincirimizi çekiyorum. Tekrar yandaki halkamıza batıyorum. bir, iki, üç, üç defa zincirimizi çekiyorum. Yandaki halkamıza batıyorum. Ve üçer zincir çekerek yandaki halkalarımıza batarak buraya kadar devam ediyorum. Tekrar köşemize geldik. üç defa zincirimizi çekiyorum. Halkamıza batıyorum. Birleştiriyorum. Tekrar bir, iki, üç, üç defa zincirimizi çekiyorum. Buradaki köşemize, bu taraftaki köşemize geldiğimiz zaman buradan köşeden bu şekilde birleştiriyorum. Gördüğünüz gibi modelimiz bu şekilde oluşuyor. Şimdi, şimdi bir, iki, üç, dört, dört defa zincirimizi çekiyorum, döndürüyorum. Buradaki halkamıza batıyorum. bir, iki, iki defa zincirimizi çekiyorum. Şimdi popcorn çiçeğimizi yapıyorum buraya.
Tam ortaya batıyorum. Aynı halkamıza beş defa ikili trabzan örüyorum. üç, dört ve beş. İlmeğimizi çıkartıyorum. Halkamıza batıyorum ve birleştiriyorum. Bir tane zincir atıyorum. Yandaki halkamıza batıyorum. Birleştiriyorum. bir, iki. iki defa zincirimizi atıyorum. Buradaki halkamıza batıyorum. Tam ortaya. Aynı halkamıza tekrar beş defa ikili trabzan örüyorum. üç, dört ve beş. Birleştiriyorum. Bir tane zincir atıyorum. Tekrar yandaki halkamıza batarak birleştiriyorum. bir, iki. iki defa zincirimizi atıyorum. Son kez gösteriyorum. Buradaki halkamıza batıyorum. Aynı halkamıza beş defa ikili trabzan örüyorum. iki, üç, dört ve beş. İlmeğimizi çıkartıyorum ve köşemizden birleştiriyorum. Şimdi bu şekilde buraya kadar devam ediyorum. Şimdi köşemize geldik. Köşemizi göstermek istiyorum. Birleştirdim. Bir tane zincir atıyorum. Köşemize batıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Bu köşelerde bir tane zincir çekiyorum. Ee, bu köşelerde bu şekilde yapıyorum. Bir tane zincir çektikten sonra köşemize batıyorum. Bir tane ikili trabzan örüyorum. Bu köşemizde bu şekilde yapıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Bir tane ikili trabzan yapıyorum. Ee, buradaki köşemizde ise dört defa köşemizden birleştirdikten sonra dört defa zincir çekerek köşemizi oluşturuyorum. Bu şekilde. Ee, şimdi Gördüğünüz gibi örgümüz bu şekilde oluyor. Bir tane zincir çekiyorum. Köşemize tekrar batıyorum. bir, iki, üç. üç defa zincirimizi çekiyorum. Buradaki köşemize batıyorum. Birleştiriyorum. bir, iki, üç. Tekrar zincirimizi çekiyorum. Köşemize batıyorum. bir, iki, üç. üç defa zincirimizi çekiyorum. Tekrar yandaki halkamıza batıyorum. Ve bu şekilde buraya kadar devam ediyorum ve örgümüz bu şekilde devam ediyor. Her seferinde aynı işlemi yapıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar örgümüz bitti. Örgümüzden istediğimiz hırka, yelek, kazak ne istiyorsak yapabiliriz. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım size faydalı olmuştur. Şimdilik hoşça kalın.